Küp Evler, Kubuswoningen, Rotterdam, Hollanda. Mimar Piet Blom tarafından 84 yılında tasarlanan küp evler, Rotterdam'ın ikonik yapılarından biridir. Her biri 45 derecelik açıyla eğimli olan bu küp şeklindeki evler, bir ağacı temsil eder ve birlikte bir orman oluşturur. Blom, bu tasarımıyla geleneksel ev konseptini alt üst ederek şehirde yaşayan insanlar için daha yaratıcı ve işlevsel bir yaşam alanı yaratmayı hedeflemiştir. Evlerin içi eğimli duvarlara rağmen şaşırtıcı derecede kullanışlıdır ve her biri 3 katlıdır. Upside Down House, Ters Ev, Szymbark, Polonya. Polonya'nın Szymbark kasabasında bulunan bu ev tamamen ters olarak inşa edilmiştir. Tasarımı ziyaretçilere alışılmadık bir deneyim sunar ve savaş sonrası dönemi sembolize eder. Evin içindeki mobilyalar ve dekorasyonlar da ters şekilde yerleştirilmiştir. Bu da ziyaretçilerde baş döndürücü bir his yaratır. Ev, Polonya'nın karmaşık tarihine ve insanların yaşadığı zorluklara bir gönderme niteliğindedir. The Mushroom House, Mantar Ev, Cincinnati, ABD. Mimarlık firması Terry Brown tarafından tasarlanan Mantar Ev, mantar şeklindeki tasarımıyla doğayla uyumlu bir yapıdır. Ev, organik formları ve renkli detaylarıyla dikkat çeker. Brown, bu tasarımıyla doğal dünyayı mimariye taşımayı amaçlamıştır. Evin içi de dışı kadar ilgi çekicidir ve her odada farklı bir tema bulunur. Dans Eden Ev, The Dancing House, Prag, Çek Cumhuriyeti. Frank Gehry ve Vlado Milunic tarafından tasarlanan bu bina, dans eden bir çifti andıran kıvrımlı yapısıyla modern mimarinin en ikonik örneklerinden biridir. Bina, Fred ve Ginger olarak da bilinir ve Prag'ın geleneksel mimarisine modern bir dokunuş getirir. Yapı, ofisler ve bir restoran olarak kullanılmaktadır. The Bubble House, Cannes, Fransa. Fransa'nın Cannes şehri yakınlarında, Akdeniz manzarasına hakim bir tepede, mimari dünyasının en sıra dışı yapılarından biri yükseliyor. The Bubble House ya da diğer adıyla Balon Ev. Bu ev, Macar asıllı Fransız mimar Antti Lovag tarafından tasarlandı. Lovag, geleneksel dikdörtgen odaların insanlar üzerinde kısıtlayıcı bir etkisi olduğunu düşünüyordu ve bunun yerine organik, yuvarlak formları tercih etti. Balon ev, bu felsefenin en somut örneklerinden biri.
Evin tasarımında hiçbir düz çizgi yok. Her şey kavisli ve akıcı. Duvarlar, tavanlar, hatta mobilyalar bile yuvarlak hatlara sahip. Evin içinde 10 yatak odası, bir hamam, bir sinema salonu ve geniş yaşam alanları bulunuyor. Pencereler, doğal ışığın içeri girmesini sağlayacak şekilde stratejik olarak yerleştirilmiş. Dış cephesi beyaz renkte olan ev, çevresindeki doğal peyzajla tam bir uyum içinde. Balon ev, 1975 yılında Fransız endüstriyel tasarımcı Pierre Bernard için inşa edildi. 1989 yılında ünlü moda tasarımcısı Pierre Cardin tarafından satın alındı. Cardin, evi bir sanat eseri olarak görüyordu ve zaman zaman burada da lüks partiler düzenliyordu. 2017 yılında ev 350 milyon euro gibi rekor bir fiyatla satışa çıkarıldı. Bu fiyat, evin mimari değeri ve eşsiz konumu nedeniyle belirlendi. Balon ev sadece bir ev değil, aynı zamanda bir sanat eseri. Mimarlık ve tasarım meraklıları için bir ilham kaynağı. Antti Lovag'ın vizyonu bu evde somut bir şekilde hayat buluyor ve mimari dünyasında bir efsane olarak kabul ediliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.